Hipertansiyon, yüksek kan basıncı anlamına gelir. Uzun süreli olarak kontrol altına alınmazsa, vücuda ciddi zararlar verebilir. Bazı hipertansiyonun vücuda olan zararları şunlardır. Kalp hastalıkları, yüksek kan basıncı, kalbin daha fazla çalışmasına neden olabilir. Bu durum, kalp kaslarını zorlar ve kalp yetmezliği, kalp krizi, kalp ritim bozuklukları gibi sorunlara yol açabilir. İnme, felç, yüksek kan basıncı, beyin damarlarına zarar vererek inmeye neden olabilir. Beyne giden kan akışının kesilmesi veya azalması inmeye yol açabilir, bu da ciddi nörolojik hasara veya ölüme neden olabilir. Böbrek hastalıkları, yüksek kan basıncı, böbrekler üzerindeki baskıyı artırabilir ve böbrek fonksiyonlarını bozabilir. Böbrek yetmezliği, protein veya kanın idrarda bulunması gibi sorunlara yol açabilir. Göz problemleri, hipertansiyon, retina damarlarına zarar verebilir, görme kaybına veya gözde kanama gibi sorunlara yol açabilir. Kan damarlarına zarar, yüksek kan basıncı, arter duvarlarına zarar verebilir ve damar sertliği, ateroskleroz riskini artırabilir. Bu durum kalp krizi, inme veya periferik arter hastalığı gibi ciddi sorunlara neden olabilir. Diğer organlarda zarar, hipertansiyon vücuttaki diğer organlara da zarar verebilir. Bu durum, akciğerler, kemikler, cilt gibi birçok farklı sistemde sorunlara neden olabilir. Hipertansiyon genellikle belirtileri olmayabilir, bu nedenle düzenli kan basıncı ölçümleri ve sağlıklı bir yaşam tarzı benimsemek önemlidir. Sağlıklı beslenme, düzenli egzersiz yapma, sigara içmemek ve alkolü sınırlı tüketmek gibi yaşam tarzı değişiklikleri hipertansiyonun kontrol altına alınmasına yardımcı olabilir. Bununla birlikte, doktor önerisiyle ilaç tedavisi gerekebilir. Eğer hipertansiyonunuz varsa, düzenli doktor kontrollerine gitmek ve tedavi planınızı takip etmek önemlidir.